Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl şu bir hata var, saçma sapan iğrenç bir hata var, onu nasıl çözeceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle video atma zamanımı beni takip eden insanlar belki biliyordur. Her üç güne bir video paylaşıyorum ama üç gün olmadan ikinci günde bu yeni videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Nedeni ise bu bir airdrop ya da herhangi bir inceleme videosu değil. Bu tam anlamıyla bir sorun çözüm videosu ve birçok arkadaş bu bu sorunu alıyor ve bununla ilgili YouTube arşivinde çok bir fazla video yok. Çok bir fazla video yok değil. Hiçbir video arkadaşlar. YouTube Türkiye olsun, YouTube Global olsun. O yüzden ben bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar öncelikle. Ee, size şunu söylemek istiyorum. Biz bu sorunun çözümünü Telegram grubumuzda arkadaşlarla beraber bulduk. Eğer hala Telegram grubuma katılmadıysan aşağıdan katılabilirsin. İşte takıldığın noktalar olsun ya da video paylaştığımda videoları oraya atıyorum arkadaşlar. Onun dışında işte nasıl böyle coinlerin satım zamanları geldiğinde daha erken davranırız, nasıl daha hızlı satarız falan gibi konuları da oradan tartışıyoruz, konuşuyoruz. Eğer katılmak istersen aşağıdaki linkten katılabilirsin diyorum arkadaşım. Ve videomuza geçiyoruz. Şimdi bu çözümün iki tane çözümü var arkadaş. Bu sorunun iki tane çözümü var arkadaşlar. Bir kaydı kontrol ettim. Öncelikle iki tane yoldan birincisini anlatarak başlayacağım. Bu sorunu zaten birçok arkadaşımız almıştır. Ee, kanala da abone değilsen abone olabilirsin diyorum. Şimdi Terk Coin olsun, ondan sonra Metavar Coin olsun, ondan sonra bir sürü böyle güzel airdrop olsun. Saçma sapan your address looks like new hatası alıp e, senin cüzdanın yeni diyor ve siz bu coin'in airdrop'unu alamıyordunuz arkadaşlar. Şimdi ben size bunun çözümünün nasıl olduğunu çok seri, çok sade bir biçimde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bunun çözümü iki tane demiştim. Birincisiyle başlayalım. Şimdi birincisine şöyle bir aşağı inelim. Bunun çözümü ilk olarak sen MetaMask kripto cüzdanına Binance ya da Paribu olur. Onun dışında Coinbase olur. Hiç fark etmez. MetaMask'ına ya da Trust Wallet'ına direktman bir coin aktarıyorsun arkadaşım. Hani üç beş T L'lik bir şey. Yani öyle atıp da on dolar, elli dolar falan değil. beş on T L de olur, üç beş T L de olur. İşte ne varsa artık elinde yolluyorsun bunu MetaMask'a. Daha sonra MetaMask'ta şöyle bir, bir saat durduktan sonra bunu tekrardan attığın borsaya ya da istediğin başka bir borsa varsa oraya transfer ediyorsun arkadaşım. Ve hesapta bir hareketlilik olduğu için senin o hatan kalkıyor. Zaten bu da hani zor bir yol değil ama diğer yol daha basit. Bu zor olan yoldu aslında. İsterseniz bu yolu yapıp garanti altına alabilirsiniz, hiçbir sorun yaşamayacağınıza dair. Yani kısaca bir daha özetlersem hesaptan bir tane kripto borsası hesabından MetaMask ya da Trust Wallet'ınıza bir adet coin yollayın. İşte miktarı çok bir önemi yok, hani beş on liralık bir şey olsa yeterli. Daha sonra o coin'i geri çekin. Hesaptaki bir hareketlilik olduğu için bu sorun kalkacaktır.
İkinci sorun ise arkadaşlar bu bir tık karmaşık, anlatıyorum. Zaten bu daha eliniz böyle alıştığı için tıkı tık yapıvereceksiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hemen ben ekran fotoğraflarını açmak için kardeşimin hesabına geliyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hata alıyorsunuz. Senin adresin yeni arkadaşım, adresin bir onaylanana kadar alamazsın benim airdrop'umu diyor. Size airdrop'u vermiyordu. Şimdi siz buna ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapmanız gereken şey şu. Bir tane e, hiç fark etmez. Hani bir tane şey bulacaksınız. Cüzdan adresi bulacaksınız. Hani garanti olması açısından. Siz bir tane MetaMask ya da Trust Wallet'ta yeni bir hesap açın arkadaşlar. Hani zaten Create a new account dediğiniz anda hesaptan çıkış yapmadan direktman kolaylıkla açabilirsiniz. Onun cüzdan adresini, hani Ethereum, Ethereum hiç fark etmez. Cüzdan adresini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra daha sonra set alttan tire adres diyorsunuz. Bunu ona atıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra diyor ki tamamdır, istediğin zaman coin'i çekebilirsin diyor sana arkadaşım. Şimdi sana bunu dedi. Sen sonra ne yapacaksın? Tekrardan slash set alttan tire adres yazıyorsun. Bir daha yolluyorsun. Ondan sonra senin o hata aldığın, para dahi atmadığın hesabının cüzdanını yazıyorsun. Daha sonra direktman withdraw dediğinde senin o hesabına gönderecek diyorum arkadaşım. Bu bir arkadaş tarafından, hatta grubumda şöyle göstereyim. Hani olur olmaz, hani atar atmaz diye düşünmüştük. Şöyle hemen yukarıya çıkıyorum arkadaşım. Gördüğünüz gibi bu arkadaş böyle yaparak, şöyle göstereyim. Direktman on bin terki şu önümüzden bir çekilsin. Şöyle bir geri git geri gel yapıyorum hemen. Gördüğünüz gibi on bin terki aldı arkadaşlar. Cüzdanı yeni diyordu. Hiçbir para transferi yapmadı. Set adres dedi. Daha sonra bir tane cüzdan attı. Hani onaylı cüzdan da olabilir. Hani arkadaşınız almıştır bu airdrop'u. Onun cüzdanını yazarsınız. Zaten onunla işiniz yok. Daha sonra onaylandı. Tamam, on bin terkini verdim. İstediğin zaman çek dediği anda tekrardan set adres diyorsunuz ve kendi Binance Smart Chain ağındaki adresinizi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle yaparak direktman daha sonra withdraw diyorsunuz. Hesabınıza coin tanımlanıyor arkadaşlar. Umarım bu kısa video sizin için bir çözüm niteliğinde olmuştur. Çünkü gerçekten ama gerçekten çok fazla kişi bu hatayı alıyor arkadaşlar. Bu yüzden yapamıyor, airdroplara katılamıyor falan filan, deliriyor. Hani bazı arkadaşlar olabilir, hani kripto borsada hiçbir üyeliği yoktur ya da atacak bir parası yoktur arkadaşlar. Onlar için bu ikinci anlattığım yol gerçekten bir çözüm niteliğinde oldu. Bir ilaç niteliğinde oldu arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Video işinize yaradıysa lütfen ama lütfen videoyu beğenip bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay arkadaşlar.